Alp'i en son gören. Onlar da bir kişiyi daha kurtarabilir miyim diye içeri girmişlerdi. Şimdi ne yazık ki yitip giden hayatlarla birlikte artık aklımızda birçok soru var. Yangın tüpü kullanımı biliniyor mu? Yangının önlenmesi ve kontrol altına alınması için yangın tüpü kritik bir öneme sahip. Yangını söndürmede kullanılacak en önemli araçlardan biri işte bu yangın tüpleri. Ama tabii soru şu. Biz bunları kullanmayı biliyor muyuz? Yangın tüpleri üzerindeki son kullanma tarihine dikkat ediliyor mu? İşte bu tabloyla biz de uzmana sorduk. Detaylar haberde.
Yangın anında hızlı müdahale imkanı sunuyor, alevlerin büyümesini engelliyor. Yangın tüpleri alevlerle mücadelede hayati öneme sahip.
Yangın tüplerinin binalarda ve araçlarda kullanımı zorunlu. Peki bina sakinleri ve araç sahipleri doğru yangın tüpü kullanımını biliyorlar mı?
Ya aslında yangın tüplerimiz var ama nasıl kullanacağını hiç uygulama yapmadık, bilmiyoruz.
En üst tarafında bir pim var. Pimi çektikten sonra e, yangına ateşi alt taraftan müdahale ederek söndürürüz.
Yangın tüplerinin belli standartlara uygun olması, düzenli bakımının yapılması ve doğru kullanılması gerekiyor. Son kullanma tarihi tüpün güvenli ve etkili kullanılabilmesi için önemli bir gösterge.
Son kullanma tarihi tüpün üzerinde yer alıyor. Bu tarihin geçip geçmediğinden emin olmak için kontrollerin düzenli yapılması gerekiyor.
Standartlara uygun bir şekilde bakım yapıldıktan sonra tekrar bir etiketleme ve tarihleme yapılıyor. Bu tarihleme doğrultusunda da tarihimizi kontrol ederek tüplerimizi sağlıklı bir şekilde kullanabilir oluyoruz.
Bir yıl geçerli. Üzerindeki her yıl etiket değişiyor. Ve sürekli kontrol ediyorum. İbresinin de yeşilde olması gerekiyor.
Atılacak basit ancak hayati bir adım yangın güvenliği için büyük önem taşıyor.